Hadi gidiyoruz. Muhammed Ali. Dikkat edin arabaya. Evet, işte bu. Tam düğün mü var burada ya?
Nereden çekilir böyle olmaz.
Şey abi çok vay vay abi bu ne ya?
Bunlar bizi görmüş.
Maşallah. Evet. iki bin yirmi bir mezunları diye. Merhaba.
Hocam,
Görüşürüz. Vay vay vay.
Aleykümselam. Ya Resul
Biraz da YouTube'a atarız.
Etkiyan ya kalbe devasın dilersen sen bir kibriya Muhammed etki yandım ya Resulallah. Halimle ferahla.
Atarız. Evet. Babanız, babanızı da sizle çekeyim şöyle YouTube'a atarım. Akıncılardan saygılar.
Konya'dan gelmiş hemşerilerim değil.
Konya'dan hemşerilerimiz gelmiş. Öğrencilerimizin babası. Hoş geldiniz.
Teşekkürde adlarını saymamıştım. Ee, bir